Herkese merhabalar sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Günlük burçlara biraz ara veriyoruz ve artık hani burçları çok geciktirdiğimiz için sadece burçlarla devam etmek istiyorum. Ve şöyle bir niyetlenin bakalım, niyetinizde neler çıkacak hep beraber izleyip görmüş olalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim sevgili koç ve yükselen koçlara bakalım neler görünecek hep birlikte izleyip görelim. Şöyle şöyle sizlere de göstermek istiyorum lütfen. Şöyle bir bakın dostlar. Hatta şöyle göstereyim yakından. Evet. Harikasınız. Hadi bakalım başlayalım sevgili koçlar. Şimdi bayağı birçok simge çıkmış ve burada çıkan simgelerden bir tanesi elinize büyük bir balığın kuyruğundan yani gelmesi ve kuyruğundan tuttuğunuzu görüyorum burada dostlar. Nasibi kısmeti elinize alacaksınız. Bu nasip kısmet büyük bir şey. Yani size işinizi gayet fazlasıyla görecek bir şeye sahip olacağınızı gösteriyor burada. Ve aynı zamanda nota çıkmış, yani müzik notası çıkmış. Bu da sizin mutluluktan şakayacağınızı, şarkılar söyleyeceğinizi gösterir. İnşallah bu nasip elinize ulaşınca mutluluktan kalkar oynarsınız, şarkılarınızı da söylersiniz demek istiyorum. Devamında bir konuda içinize bir kurt düşmüş dostlar. Bir şey size öyle bir şüphelendirmiş, öyle bir kurt düşürmüş ki bu birisiyle alakalı bir durum. Kişinin gerçek yüzünü göremediğinizi söyleyebilirsiniz. Ama burada kişi zaten gerçek yüzünü size çoktan beridir gösteriyor. Yani sürekli sık sık bir şekilde kendi yüzünü gösteriyor ama siz ya bunu görmezden gelmişsiniz ya da bu konuda görmek istememişsiniz. Hani bazen bazı insanların çok iyi olduğunu düşünürüz ya, ya o bizim için çok iyidir aman öyle yapmaz dediğimiz insanlar ki herkes her şeyi yapıyor maalesef. Hayatımızda en çok güvendiğimiz ailemizden bile darbe yiyecek pozisyona gelmiş oluyoruz. Tabii ki herkese bunu söylemiyoruz. Gayet güvenilir, problemsiz, yani çok az problemlerle hayatını devam eden insanlar olabilir. Ama burada diyor ki sizin uzun zamandır üzerine toz konduramadığınız bir kişinin yani ne kadar şeytan düşünceli olduğunu fark edebilirsiniz. Bu durumda da içinize bir kurt düşecek ve peşine düşeceksiniz bu olayın. Böbreklerinize dikkat edin. Böbrek sağlığı önemli olacak sizin için. Beliniz ağrıyorsa falan böbreklerinize bir baktırın demek isterim.
Devamında dostlar böyle bir kişiyi yani ortanıza almışsınız. Yanınızda bir insan var. Bir kişiyi de kendinizden yaşça küçük bir kişiyi de ortanıza almışsınız. Hani bir şeyler söylüyor, bir şeyler öneriyor, ona telkinde bulunuyor olabilirsiniz, destek veriyor olabilirsiniz diyor burada. Sizden yaşça küçük bir insana belki de bir ebeveynsiniz ve çocuğunuza destek olmaya çalışıyorsunuz. Bunlar da olacaktır tabii ki. Ona destek olmak, ona yardımcı olmak gibi düşünceleriniz vardır. İşte bunları yapabileceğinizi gösteriyor aslına bakarsanız. Çocuk gündemde olacak. Evlatlarınız kaç yaşında olursa olsun çok çok önemli bir konumda olacağını gösteriyor. Kasım ayının 29'u sizin için çok önemli olacak. Bunu söylemek istiyorum. 29 Kasım. Bakın lütfen aklınızda tutun bu rakamı. 29 Kasım sizin için çok çok önemli olacak. Burada bazı olayları ele alacağınız ve aynı zamanda sizin bir karar verme sürecinde olacağınız bir durum olacaktır. Zorlu bir kararın startını ya da bitişini verebilirsiniz dostlar. Bunu gösteriyor bizlere ve aynı zamanda lotus çiçeği, yani nilüfer çiçeğinin açıldığını görüyorum burada. Ve lotus çiçeğinin olması dostlar burada kendini medite edebilmeyi bizlere gösterir. Kirli işlerden kurtulmayı gösterir. Kirli olan şeylerden kurtulmayı gösterir. Bağımlılıklarınız varsa bağımlılıklarınızdan kurtulacağını ya da bağımlı olan bir kişiyi kurtaracağınızı gösterir. Üzerinize iftira atılmışsa iftiradan silkelenip atılacağınızı gösterir. Çünkü yani burada şöyle bir durum da var. O kadar kirli insanın arasında tertemiz kalabildiğinizi de gösterir. Yani içinizde asla muzurluk olmayan, yardımına koşan, her daim içinizde mutluluğu ve insanlığı tutan, o barışçıl yapıyı tutan bir yapınızın da var olduğunu gösteriyor. İşte siz buna bir yerde o tavrınızı ortaya koyabileceğinizi ve o kadar kirli bataklık içerisindeki insanların arasından tertemiz bir nilüfer gibi çıktığınızı da söyleyebilirim. Devamında dostlar burada haberleriniz var. Beklediğiniz haberlerin geleceğini, fakat bu haber birkaç parçaya da bölünebileceğini gösteriyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir haber size gelecektir. Siz de başkalarına bu haberi yayabilirsiniz. Bu haberi bir şey söyleyebilirsiniz, anlatabilirsiniz. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Bir haber gelecektir. Size başkalarına da söylemeniz gerektiğinin görevini verebilirler. Bu da olabilir tabii ki gibi görülüyor. Ayaklarınızı böyle bir yerden sarkıttığınızı görüyorum dostlar. Burada gitmek istemediğiniz şeyler var. Diyorsunuz ki eğer beni buraya gönderirlerse biliyorum ki uçurumlara sürükleneceğim. O yüzden ben birilerinin yönetmesiyle, birilerinin bir şeyleri yönlendirmesiyle gidemem. Yani ben kendim zaten lider rolü bir insanım. Birilerinin boyunduruğu altında kalmak bana göre bir iş değil diyorsunuz. O yüzden birileri sizi eğer yönlendirmek istiyorsa bu konuda açık bir şekilde kendinizi savunacağınız, hakkınızı savunacağınız durumlara da geçebileceğinizi gösteriyor burada dostlarım.
Devamında kanadı kırılmış bir kelebek görüyorum. Hani kanadı yırtılmış, kırılmış bir şekilde görülüyor burada. Yeniliğe açık değilsiniz dostlar. Biraz böyle kendinizce yenilik yapmak zorundasınız ama hani bazen yeniliğe kendinizi adapte etmek biraz zor oluyor sizin için. Hani bir şeylerin değişmesi, belki örf ve adetlerin değişmesi, sizin için katı kurallarınızın geçilmesi gibi konularda biraz böyle sert tavırlı olabilirsiniz. Ama burada diyor ki bazı şeyleri biraz daha geride bırak. Yeniliği kabul et. Zaman değişiyor. Zaman değiştikçe bir şeylerin de farklılaşması gerektiğini bilmen lazım. O yüzden burada ne yapıp ne edip böyle kendinizce bir değişim içerisinde olmaya çalışın. O adaptasyon sürecini daha dingin bir şekilde geçirirseniz daha iyi olacaktır sizin için diyor. Aşk hayatınızda dinamik olaylar olacaktır. Aşk ve ilişkilerle alakalı konularda biraz daha gündemde olan mevzular olabilir. Birbirinizi yanlış anlama gibi durumlarda tabii ki olabileceğini de gösteriyor burada. Çünkü birbirinizi itekler bir şekilde görünüyorsunuz burada. O yüzden bir yanlış anlaşılmalar olmaması için birbirinizi iyi dinlerseniz daha iyi olacaktır sizin için. Çekiç görüyorum. Çekiçle bir yerlere vuruyorsunuz dostlar. Yani çekiç bir şeyleri sağlamlaştırmaktır ama siz burada bir şeyleri yıkıyorsunuz. Yani burada bir şeyleri yıkmanız sizin için artık önemi olmayan şeyleri hayatınızdan çıkaracağınızı gösterir. Devamında birine bir el uzatacaksınız. Bu zamana kadar aramızda bir açıklık vardı. Bu zamana kadar aramızda bir mesafe vardı ama ben bu mesafeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz. Evet. Sanki böyle arkadaşlar uçan alanın üzerine binmişsiniz. Tam 4 kişilik bir aile olarak görünüyorsunuz burada. Uçan alanın üzerine binmiş gibisiniz. Şimdi halı bizlere aslında bir şeyin yapısını, bir şeyin dokusunu anlatır. Yani bize bir kültür ve miras gibidir halı. Böyle düşünür. Yani yabancılar nasıl biliyor bize? Halılarımızdan, ipek halılarımızdan bilirler. Öyle değil mi? Yani o yüzden hani bir miras, kültür ve miras ve burada ailecek taşınılan bir durum olacağını gösterir. Bir mal mülkün kalması, bir miras üzerinde olabilmek ve bu konuda belki de sizin elinize geçecek bir para, belki de sizin hayatınızı değiştirmek, bir yerde ufak bir değişiklikler yapmak için önemli bir rol oynayacağı gibi durumlarda olacaktır. Ya da aile olarak bir yerlere taşınabilmek, hayatınızı değiştirmek, başka bir yere idame edebilmek, ikamet edebilmek gibi durumlar olacaktır diyor burada. Bir değişiklik, ailecek bir değişiklik söz konusu olacaktır. Ve dostlar burada antika bir saat görüyorum. Geçmişle alakalı hala beklediğiniz şeyler var. Geçmişinizde bir insanı bırakmış olabilirsiniz. Bu insanla karşılaşmak, görüşmek isteği ve arzusu içerisinde olabilirsiniz. Geçmişinizdeki olaylarla ilgili mevzularda belki de gizlenmiş konuların tekrar yeniden gündeme gelmesiyle birlikte bunları zamana yaymak gibi tekrar yeniden bir şeyler yapabileceğinizi de gösterir. Zaman sizin için geçmek bilmiyorsa bu konuda da artık bir değişiklik yapacağını ve üzerinizdeki yükleri bir an önce atmanız gerektiğini de söylemek istiyorum sizlere. Devamında bazen bir kapıyı açıyorsunuz, bazen bir kapıyı kapatıyorsunuz dostlar. Yani hem açıp hem kapatıyorsunuz. Son zamanlarda hani böyle net kararlar veremiyor olabilirsiniz. Evet ya da hayır demek yerine belki demeyi tercih ediyor olabilirsiniz. Neden olmasın demeyi tercih ediyor olabilirsiniz. Yani şu aralarda ortacı bir kısımdasınız diyebilirim. Yani ne netsiniz ne de hani kararlarınızda kesinlik var diyebiliriz. O yüzden şu aralar belki de biraz kafanız karışık ama hani bir kapıyı tamamen açmak mı yoksa kapatmak mı konusunda da kararsız kaldığınız bir gün olacaktır sizin için. O yüzden biraz daha dinlenin ve düşünün, sağlıklı düşünerek hareket etmeye çalışın bakalım. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum yani emeğin sadece karşılığını bekliyorum ve sizler de eğer desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Alma verme dengelerini korumuş oluruz dostlar. Ve şöyle isterseniz şöyle tabağımı da göstermek istiyorum sizin için. Bakar mısınız? Hemen yorumlarımı da yapacağım elbette ki. Gördüysek devam edelim isterseniz. Burada bakın iki yolun açıldığını, bu yollardan birinin kapalı olduğunu, ötekinin de açık olduğunu görüyorsunuz dostlar. O yüzden yollara dikkat ediyoruz. Önünüze seçenekler sunulmuş olabilir. Bu seçenekleri iyice düşünün, tartın, ona göre karar verin diyor burada. Dağlar görünüyor. Dağlar duayı gösterir. Dua edebilmeyi gösterir bizlere. Bazı konularda dua etmeyi tercih ediyorsunuz. Hani işi aslında biraz da Allah'a bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki her konuda evet Allah bana bir beyin verdi biliyorum ve ben zekamı kullanarak bir yerlere gelmek istiyorum ama bazı işlerimi de biraz kadere bırakmak istiyorum da diyebilirsiniz dostlar. Ve burada bir beyefendiyle yaşamış olduğunuz bir anlaşmazlıklar var diyor. Bu kişinin biraz daha böyle bir höt höt tarafı var. Yani böyle sürekli parmağı hani bu şekilde her bir şeye kızabilecek potansiyelde olan bir beyefendi olarak görünüyor dostlar. Yani bir şeyden memnun olmayan insanlar olur ya, her bir konuda şaka da yapsanız hemen alınan ve kızan bir taraf olur. İşte burada böyle bir insandan bahsediyor. Hayatınızdaki bu insan böyle bir anda böyle konuşmaya başlayınca bir irkiliyorsunuz. Ses tonu bile beni artık rahatsız ediyor der pozisyonuna gelmişsiniz. Bunu gösteriyor aslında. Ve bir ilişki yaşamak ve hayatınıza birini almak gibi içgüdüsel bazı durumlar var. Duygusal boşlukta olduğunuz bir konuda hayatınıza alacağınız insanlarla düzgün bir ilişki yaşamak istiyorsunuz. Ve burada diyorsunuz ki yani artık gelen bir insan gerçekten hayatımda var olabilmesi çok çok önemli ve benim için sürdürülebilir bir ilişki olabilmesi aslında önemli diyorsunuz.
Bu konunun bir evliliğe gidebilme ya da daha sonrasında birlikte ömür boyu güzel şeylerde yaşayabilme potansiyeline sahip olabilme konusunda gerçekten iyi bir ilişkiye sahip olmak istediğinizi de anlatıyor bana. Ve renkli renkli boncukları böyle bir tahtaya takmışsınız arkadaşlar. Şimdi bu genelde nazarlıktır. Belki bileniniz bilir ama böyle Y şeklinde tahta olur ve tahtanın etrafına boncuklar koyulur. Gerçi yani eski şaman kültüründe olan bir şeydir normalde ve bu hala devam ediyor aslına bakarsanız. Ve bu da nazarlık olur. Evin bir köşesine asmak gibi durumlarda böyle bir konuya kendini gösterir. Ve bu da sevgili dostlarım kendi üzerinizde olumsuz bir enerjinin ya da evinizde, hanenizde ya da birilerinin üzerinde olumsuz bir enerji olduğuna inanıyor olabilirsiniz. Sık sık bana nazar değiyor diyebilirsiniz. İşte bu konuda kendinize bir çeki düzen vereceğiniz bir dua edin geçer dostlar. Evinizde sirkeli suyla temizleyebilirsiniz. Tütsüler yapabilirsiniz ki genelde ben defne yaprağıyla yapılan tütsüleri daha çok seviyorum. Defne yaprağı ve aynı zamanda adaçayı da kullanabilirsiniz. Bunları bir deneyin bakalım. Tütsü yaptıktan sonra camları da açın. O olumsuz enerji evinize hapsolmasın. Çıksın gitsin. Ve burada uçan at, Pegasus, ne demek isterseniz siz buna, genel itibariyle bizde İslam kültüründe de var olan bir şeydir bu. Ve uçan atın olması duaların bir katmanda gezdiğini ve daha sonrasında hani Allah'a, Tanrı'ya ulaşacağını gösterir. İnanılır. O şekilde inanılır. Ama burada diyor ki siz yani ettiğiniz duaların karşılığını elbette ki bulacaksınız. Sadece biraz zamana ihtiyacınız var. Biraz süreye ihtiyacınız var. Bekleyin bakalım, o duaların karşılığı elbette gelecektir. Tek taş yüzük, evlilik teklifi yapma, evlilik teklifi alma gibi durumlar olacaktır. Belki de çocuğunuz var, çocuğunuz bu şekilde olabilir, bir teklif alabilir ya da verebilir. Bunlar da olabilir diyor. Ve şöyle söylemek istiyorum, sanki hani dağ tepeye çıkmışsınız da tek başına böyle orada oturur bir şekilde görünüyorsunuz. Üzerinizde Yusufçuk görüyorum. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Üzerinizde Yusufçuğun olması ve burada mistik konularla ilgilendiğiniz yerde başınızın üzerinde bir ışık yanacağını, iyiliğinizin karşılığını bulacağınızı, duaların karşılığını bulacağınızı, bakın sürekli tekrar eden bir durum var. Duaların tekrarı, farkındaysanız devamlı bir şekilde bize bundan bahsediyor. İnşallah burada gerçekten istediğiniz şeylere ulaşırsınız da dilekleriniz, arzularınız gerçekten çıkar. Hadi bakalım şu an dilek tutun. Ben bunu söylerken şu an dilek tutun bakalım. Ve şöyle devam edelim kartlarımızla. Bakalım beni bana anlat kartları bizlere ne gibi şeyler anlatacak? Hemen sizler için de yorumumu yapmak isterim tabii ki. Ve şöyle bakalım bakalım.
Evet dostlar, dün video çekemedim arkadaşlar. Dün babaannem yoğun bakıma kaldırıldı. Evet, şu anda orada açıkçası biz yani yaklaşık 2 gündür falan hastanedeyiz. Yani dün yine iyiydi durumu. Bugün biraz daha yine ağırlaştı ama kalp krizinden dolayı. O yüzden video çekemedim. Yani zaten olması gereken de oydu. Yani yalnız bırakmamaktı mesele. O yüzden sizlerle biraz mesafemiz olmuş oldu. Şu süreçte ara ara belki de video çekemeyebilirim. O yüzden zaman buldukça sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Ve şöyle hadi bakalım kartları açalım. Karar vermekte zorlanıyorsun. İkilemlerden arınmak senin için en doğrusu olacaktır. Kısa sürede yolunu seçmelisin. Şimdi geldi benim dediğim yola. Tabağımıza da çıkmıştı. Aynı şeyi gösterdim. Bir yol kapalı ama bir yol açık. O yüzden vereceğiniz karar önemli demiştim. Ve aynı zamanda hani burada ikilemlerde evet ya da hayır demek konularında biraz sıkıntı ama ortacı davranıyorsunuz demiştim. Aynen burada da devam ediyor aynı şekilde. Ve diyor ki eğer birilerine karşı hisleriniz ve hissiyatlarınız varsa bu hissiyatların karşılıklı olduğuna da inanmanız lazım. Çünkü eğer bir sevgi varsa bu karşılıklı bir aşka dönüştüğünü gösteriyor bizlere. Yaşadığın haksızlıklar veya başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın. Çünkü ileride adalet sağlanıyor. Belki de bunun için dualar ediyordun. Adalet sağlansın, adalet yerini bulsun diye. Ama bak burada diyor ki adalet sağlanacak. İlahi güçte bir adalet vardır diyor. İletişim kurma isteği, haber alma isteği çok fazla. Aynı şekilde ne dedik? Antika bir saat var. Zamanın gerisinde özlediğiniz, özlem duyduğunuz, belki birileriyle karşılaşabileceğiniz durumlar da olabilir demiştik ve aynen söylüyor. Kaostan kaçma, onu yönetmeyi, yani kaostan kaçma ve onu yönetmeye bak diyor. Yönetmeyi dene. Yani birileri bir kavga bir de ya da birileri bir sıkıntı çıkarıyorsa bunu yönet, kaçmaya çalışma diyor burada. Sana doğru gelen haberler var. Bir evrak veya konuşmak istediğin biriyle gündem içerisinde olabilirsin. Evraklar gelebilir, haberler gelebilir ve demiştik bunlar parçalanabilir. Yani bu haberleri başkalarına da anlatma durumunda olabilir. Ve bir hesaplaşma vakti geliyor dostlar. Eğer birileriyle bir sıkıntınız varsa, eğer bazı konularda haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız ki bu iş hayatında da olabilir, aile hayatında da olabilir ve bu konuda hesaplaşma günü gelecektir. Gizemli durumlar ve sırları da bu konuda ortaya çıkaracaksınız. Hesaplaştığınız yerde birilerinin bir şeyleri ağzından kaçırma ya da birilerinin yanlışlıkla söylediği şeyler belki de gizemli bir olayı aydınlığa kavuşturabileceği konumlarda da olabilir diyor burada. Ve devamında sizin için 3 tane kart seçeceğim sevgili koçlar. Bakalım bu 3 karttan birisi size ne gibi bir işaret verecek? İsterseniz izleyelim, görelim, bakalım neler gösteriyor. Şöyle karıştırdık. Evet. İlk kartımı seçiyorum.
İkinci kartım ve bu da üçüncü kartım. Bakalım bu üç karttan bir tanesini siz seçeceksiniz. Hangi kartı seçtiğinizde de yorumlarda da bekliyorum dostlar. Bakalım durumlar ne olacak? İlk kartımla başlayalım. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokacaktır. Beklentini ve bütünlüğünü kaybettirecektir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar almaya çalış. Bazı şeylerde yani biraz şımarıklıkları bırakmamız gerekiyor. Yani hepimiz o şımarıklığı yapıyoruz, öyle değil mi? Çocukça tavırlar sergileyebiliyoruz. Ben de dahil tabii ki burada. Yani o yüzden ne yapacağız? Bir şeyleri israf etmek yerine onları elimizde tutmaya çaba göstereceğiz. Bunları yapmaya çalışacağız. Peki ikinci kartımızda ne diyor? Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gidiyor ve sen arınarak, yenilenerek daha güçlü parlıyorsun. Yeniliği kucakla diyor. Yine kelebek çıktı. Bakın, bakın yenilenme gibi durumlar. Yeniliğe ayak uydurun diyor burada. İnşallah hayırlısıyla bakalım. Üçüncü kartlarda bana diyor ki karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değildir. Tesadüf diye bir şey de yoktur zaten. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Bakalım yaşamın doğrultusunda yoğunlaştığın konularda sana neler verilecek, ilerleyen zamanlarda görmüş olacaksınız. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay ve güneş burcu koç olan dostlarım, bugün sizin için Kasım ayı açılımını yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi de lütfen unutmayalım. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.